Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın güncel durumuna bakacağız. Sizleri de bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Önce bir size karşı neler söylemek ister, hangi enerjilerde ona bakacağız. Bunu da alalım, düştü bunlar. Bir de şuradan çok fazla attı kendini. Evet. Şimdi arkadaşlar özellikle aklınızdaki insan burada size geçmişte böyle bir ayrılık enerjisi vermiş olabilir. Yani çünkü hani size şunu demiş olabilir. Aramızda tamam bir köklü bir enerji oluştu. Bu zamana kadar konuştuk ya da konuşuyoruz. Ya da benimle birlikte hani köklenebileceğini düşünüyor olabilirsin. Ama bu ikimize de fayda sağlamayabilir. İşte hayatına bak, hayatınla ilgilen ya da bunu siz demiş olabilirsiniz ama aranızda bir uzaklaşma süreci olmuş. İlginin azaldığı, enerjinin düştüğü, size karşı tavırlarında da öyle davranıyor olabilir. Hani böyle üzerine çok düştüğünüzde kendini geri çekiyor, geri çekmeye çalışıyor olabilir. Hani orada olduğunu biliyorsunuz ama yine de kendini geri çekiyor gibi. Burada ana konuda şu var. Yani onunla olduğunuzda e, mutlu olabileceğinize inanmıyor. Bunu size hissettiriyor, söylüyor olabilir. Yani hani hayatımda yine olmanı isterim. Hayatımda seni görmek isterim ama işte e, mutlu olamayız ki, seni mutlu edemem ki gibi bir e, durum var. Burada sizden bir uzaklaşmak ya da sizin onu uzaklaştırma durumunuz var diyor. Bakın şu anda şu anda kendini çok fazla iyi hissetmediğini söylüyor. E, ve diyor ki ben diyor hani sadece sana karşı değil diyor, herkese karşı biraz bu enerjilerdeyim. Ve birazcık kendini farklı şeylerle vakit geçirmeye çalışıyor. Hobileri olabilir, günlük yaşantısı olabilir, sosyal ortamlar olabilir. Bu aralar yani birazcık kendisini tekrardan böyle vakit geçirdiği bir süreçte olduğunu söylüyor. Bu iyi olmama hali hem hasta olabilir hem de fiziken yani hasta olabilir hem de ruhani olarak depresif halde işte kendini hissetmiyor gibi.
Ve şu anda zaten böyle birisiyle konuşmak, kendini anlatmak, ifade etmek, bunlara açık olmadığını, birazcık daha dinlenmeye ihtiyacının olduğunu, kendini şu anda farklı şeylerle oyaladığını söylüyor. Bakın, eğer bu videoya denk gelmişsiniz, izliyorsanız eğer, bu enerjilere sizler de dahil olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bakın bu insan sizi burada düşünüyor. Ee, burada diyor ki bu insan tam şu anda sizi düşünüyor. Aklından siz geçiyorsunuz. Sizinle alakalı geçmişi düşünüyor. Geçmişte size davrandığı tutumları, hareketlerini düşünüyor. Ben burada geçmişe dair çok fazla düşüncenin olduğunu hissediyorum. Ee, geçmişteki düşünceleriyle şu anki düşünceleri aynı değil çünkü. E, aranızda böyle bir e, çekim olduğunu hissediyor. Ve diyor ki ben diyor e, kendimi geri çeksem bile sana kendimi yakın hissediyorum. Kendimi karşı koyamıyorum. Ve diyor şimdi çekim herkeste olmaz arkadaşlar. Bu insan size karşı çekim hissettiği için e, bu yüzden hep içinde kalıyorsunuz bir şekilde. Ve sizinle tekrardan düşünceleri canlanıyor. Ama şunu hissediyor bu insan. Diyor ki yani aramızda e, bir şeyler olursa zaten olur. Yani hani bir olma ihtimali olur diyor. Ama bu kaderci bakış açısı. Kaderde varsa zaten olur gibi bir enerjisi var burada. Düşüncelerine bakalım. Burada çok fazla erkek e, figürü geldi. Yani bu videoyu izleyen, yani bu okumayı dinleyen beyefendiler de olabilirsiniz. Eğer öyleyse size e, hanımefendi olarak alabilirsiniz. Yani karşınızdaki insana göre e, dinlemenizi söylüyorum. Beyefendiler de dinliyor çünkü. Yani izliyor. E, karşınızdaki insan burada hmm, yani su grubu gelmiş, toprak grubu gelmiş, hava grubu gelmiş. Hemen hemen Her elementten olabilir bu videoyu izleyenler için. Ama benim burada hissettiğim şey şu. E, sizi uzaktan izlediğini söylüyor. Bu insanın size yansıttığı e, bu dönemdeki enerji biraz daha soğuk. Yani siz bu insanı düşündüğünüzde işte umursamaz, hiçbir şeye karşı bir umursamazlığı var. Hiçbir şey umurunda değil ve soğuk ve mesafeli. Hani iletişim canı isteyince kuruyor ama çok fazla inatlı bir insan, inadını bir türlü kırmıyor gibi bir durumlar içerisinde görüyorsunuz. Kendi zaten bu insan e, çok farklı karakterlerin olduğunu düşünüyor. Çünkü zaman zaman diyor ki çok duygusal oluyorum, sana çok ihtiyacım oluyor benim diyor. Ve bu yüzden yanımda olmanı çok istiyorum ama olmuyorsun diyor. Bu insanın size karşı bir küskünlüğü var. Bir konuda size karşı küsmüş, alınmış ya da şu da olabilir. E, hayata karşı bir hevesi yok, ilişkilere dair. Yani ne olacak ki? Ne yaşayacağız ki? Bu işin sonu nereye gidecek ki gibi. Biraz memnuniyetsizlik var. Beğenmemezlik var. Eline çok fazla fırsat geliyor. Yani sizi size ulaşabilmek, sizinle ilerleyebilmek adına birçok fırsatı var ama bunlara karşı değerlendiremiyor. Çünkü o enerji yok onda. O şu anda sizi izliyor, sizi takip ediyor. Özellikle bazılarınız için böyle biraz sizin etrafınızda daha fazla erkek olduğunu düşünmüş. Yani öyle hissetmiş. Artık bir şey yapın ya da yapmayın. Ee, aynı zamanda işte burada size dair karar vermek istiyor. Bakın burada ilahi adalet olma sürecine gidiyorsunuz. Bu insanın size karşı geçmişte bir konuda yapmam dediği, oldurmam dediği bir konu varmış ve bunu yapacak. Burada ilahi adalet olacak diyor. Ve bu insan artık e, bu ruh halinden çıkacak. Size karşı daha duygusal ve naif olacak diyor. E, çünkü e, burada kendisi de artık huzursuzlanmaya başlamış. Çünkü sizi düşünüyor. E, bir yandan istemiyorum ruh hali de var. Umursamıyorum ruh hali de var. Ama bir yandan da sizi düşünüyor. Bu düşünceler arasında kalmış. Bir dengesizlik yaşıyor diyor. Bakın burada diyor ki bu insan biraz dinleniyor ya da yattığı yerden sizi çok fazla düşünüyor. Aynı zamanda da e, sizinle alakalı konuları hep erteliyor.
Düşünüyor, düşünüyor, erteliyor. Düşünüyor, düşünüyor, geciktiriyor. Hala kalbinde size karşı duyguların olduğunu, bunları sakladığını söylüyor. Ve size dair bir beklentisi var bu insanın. Umudu hala bitmemiş. Ama bazılarınız için de bu insan diyor ki beni hala bekliyor biliyorum. Biliyorum diyor. Ama e, bu düşüncede olmayanlar için, yani hani aranızda engeller varsa, birbirlerinizi göremiyorsanız şayet, bu insan da diyor ki bir şey bekliyorum. Beklediğim şey olduğunda sana karşı geleceğim. Bu insan size bir haber gönderecek. Bakın bir haber gönderecek size. Duygusal bir haber olacak. Duygularını ifade edecek ya da görüşme, buluşma fırsatı yakalayabilir. Ama diyor ki hala e, basiretsiz. Hangi konuda? Değeriniz konusunda. Ama ben şunu hissediyorum. Bakın siz onun gözünde imparatoriçe enerjisindesiniz. Burada kaç tane erkek figürleri geldi bakın. Görüyor musunuz? Aynı zamanda burada yine bir su grubu gelmiş. Ama burada tek bir tane kadın figürü geldi. Yani tek bir tane ama imparatoriçede her e, element vardır. Yani <laughs> burada biraz şey olmuş. Bu kadar enerji içinde tek bir e, imparator olamamış o. Yani tek bir adam ya da kadın tam o enerjiye girememiş. Ama siz onun gözünde tamamıyla bir bütünsünüz. Yani her şeye sahipsiniz. Ee, çok verimli bir insansınız, bereketlisiniz. Ve bu yüzden size karşı çok yoğunlaşıyor. Yanınızda olmak istiyor. Bunun farkında, dış görünüş olarak beğeniyor. Ee, sizinle konuşmayı, sizden enerji almayı, birlikte vakit geçirmeyi, bunları evet evet bunları beğeniyor, e, farkında ama ben bir şeyler vereyim, onun değerini göstereyim, kıymetini bileyim konusunda hala basiretsiz olduğunu ve bu konuya dair hala göremediği davranış bozuklukları olabilir. Hani adım atıyor ama doğru atabilmeyi bilmiyor. Hataları var ama bunları kıvırıyor gibi bir takım olaylar göreceksiniz. Bunların gün yüzüne çıktığını hissedeceksiniz. Ama bu insandan yine de size gelen bir haber var. Zaten şu anda da sizi düşündüğünü söylüyor geçmişle birlikte. Evet, bugünlük bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünün enerjisi bu şekildeydi. Aynı zamanda özel danışmanlıklar için, sadece size özel birebir görüştüğümüz danışmanlıklar için de bana ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.